Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan o zombi oyun Earn to Die beşinci bölümünü tabii ki de sizler için çekiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar hala abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Abone olduysanız da o yandaki zil butonundan da bildirimleri alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar Earn to Die beşinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Tekrardan burada saçlarım gene gitti yine arkadaşlar. Gene eskilere döndük. <laughs> Neyse oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan o efsane oyuna başladık arkadaşlar ve şu an aldığım arabaya bakın. Lamborghini. <laughs> Ulan ya. Bak şu polis, oy, bak şu polisler bana arkadaşlar sizden tamamen yaptırdım. Bak şimdi beşinci bölümdeyiz. Dur sayayım. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, Lamborghini kullanıyoruz arkadaşlar. Burada tekrardan <coughs> ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Lamborghini ile. Hmm, Lamborghini İtalyanların arabası mıydı? Evet, İtalyanların arabası. Hadi başlıyoruz. Macarano, Italiano. yüz kırk beşinci günde Lamborghini ile beraber zombileri pataklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şurada da arkadaşlar manzara değişmiş. Çöl bir manzara var şu anda. Yol değişmiş. Ve o arkamızdan da zombiler bizi yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Aha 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 salak duvara duvara çarptı. Yalnız arkadaşlar burada fark et, fark ettiğim çok saçma bir şey var. Yani e, bir Lamborghini e, iki yüz kırk ya da iki yüz elli kilometre falan basar ama bu Lamborghini kırka basıyor, otuza falan basıyor. Çok saçma bir şey değil mi? Yani çok saçma bir şey arkadaşlar. Oğlum ya. Hop. Lan düşme düşme Allah seni. Bas abi bas. Uy. Ana bomba patlamadı. Allah'ım yarabbim ya. Hop. Hadi. Aha rekor kırıldı. Rekor kırıldı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Motoru patlatak mı? <laughs> Motoru arıza yap. Baba zombilere bakın. Geliyorlar. Tutulmayın lan. Kafamı tuttular. E hadi. Motor arızalanmış. Puh. Şimdi ne alalım arkadaşlar? Böyle ağırlık falan sistemi alalım. Hmm, tamam ağırlık alalım. Okey. Let's go.
<laughs> Abi müzikler efsane bu oyunda arkadaşlar. Müzikler efsane bu oyunda arkadaşlar. Burada kanalıma şey yapmayın arkadaşlar. Burada kanalıma devam ediyoruz arkadaşlar. Her an bu oyun biraz tabletim kalitesiz olduğu için arkadaşlar e, bu pek kaldırmaz arkadaşlar. Yani oyunda virüs, tabletime virüs falan girebilir. O yüzden çok dikkatli olmaya çalışacağım. Virüs çıkarsa bu Earn to Die serisini bitiririz arkadaşlar. Kötü sonla bitir. Ama ben bu oyunu iyi sonla bitireceğim. Finalini yapacağım ben bu oyunun. Zombilerin... Neyse tamam, ayıp olur. Tıt tırıt tıt tıt tıt. Baba baba bak nasıl geliyor arkadan. Gelme lan. Gelme oğlum bak gelme gelme. Benim Lamborghini'nim var. Of. Hadi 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 hadi. Abi ya. Hop. Hadi. Hadi Lamborghini. Hadi Lamborghini. Hop. Bombaya bomba atladı. Sattım aç. Ne diyorum lan ben? Evet arkadaşlar, burada Kurban Bayramı da yaklaşıyor arkadaşlar. Kurban Bayramı ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız çekeceğim arkadaşlar. Geçenlerde Nisan birde mi ya? Nisan birde mi? Nisan birde falan. Nisan şey Ramazan Bayramı ile ilgili bir video çekmiştim. İşte Nisan birde falan. bir Nisan şakacıklar günü. Şaka günü. İşte o zaman arkadaşlar Ramazan Bayramı ile ilgili gün çekmiştim. Bugün de kur-, ilerleyen zamanlarda Kurban Bayramı şöyle bir gün çekeceğim arkadaşlar. Kurban Bayramı ile ilgili bir gün çekeceğim arkadaşlar. Bence efsane olur. Şimdi ne alalım? Hmm, hadi şey alalım. Hadi roket sistemi falan alalım. Ekstra güç. Puh. Aldım. Eyvallah. Oo, bak bak bak. Hadi bakalım hadi. Hadi başlayalım. yüz kırk yedinci gün. Abi ben bu oyunu arkadaşlar dört yüz, dört yüzüncü günde mi bitiririm? Kaçıncı günde bitiririm lan ben bu oyunu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bu oy-, bu oyunu kaçıncı bölümde bitiririm? Her an dokuz ya da onuncu bölümde falan ben bu oyunu bitiririm. Gün, bu oyunun günü de üç yüz altmış ya da dört yüz on falan civarlarında falan olur arkadaşlar. Earn to Die. Earn to Die. Burada arkadaşlar ben şeyi unuttum ya. Earn to Die'nin eski oyunları falan vardı. iki bin, Earn to Die on iki, iki bin on iki, Earn, Earn to Die sıfır, Earn to Die bilmem ne, Earn to Die.
Earn to Die ne? Her şeyde Earn to Die ya. Dayı hop hop. Uuu. Çok iyi. Abi araba yalnız kahraman olmuş arkadaşlar. Arabanın baha gitmiş. Kafa da gitmiş. Parçalandı yani. Ya gene motor arızalandı. Ben buna zırh mı alayım ya? Uuu, roket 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 roket. Uuu, roket. Oh my god. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Az önce arkadaşlar şey çektim. Ve pardon. Bir dakika. Evet arkadaşlar, artık bence bir zırh almamızın zamanı geldi.
Hanifi. Hani çabuk bir bardak su koy. Hanifi.
Efendim.
Çabuk bir bardak su koy.
Arkadaşlar az önce Dizi ablam benden peçete istedi. Ben de hayır dedim. Ya videodayım, bana şey yaptırıyor ya. Git. Ya git ya.
İğrenç bir videoya. Bunu sakın takip etmeyin. Sakın takip hepsini beğenmeyin.
Lan git lan. Hayda. Videomun içine etti arkadaşlar ya. Videomu bok etti. Ama olsun ya, olsun. Yine de güzel oldu. Devam edelim arkadaşlar. Hop. Ay. Zombiyi sünnet ettim tövbesi. Oo, ı, ı, ı. E, fu, fu, fu. Hadi bakalım. Allah belanı ver be ya. Ciddi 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 ne alalım arkadaşlar? Haydi bir şey alalım. Hadi bunu alalım hadi. Şanzıman falan alalım. O. Ya arkadaşlar ya. Birden nah, nah işareti falan çektim. Özür dilerim de. Ya şu ablam yüzünden. Şu benim ablam var arkadaşlar. Ablam yüzünden videomu bok ya vallahi ne olacak bilmiyorum ama buradan takipçilerime girdim. Buradan takipçilerime arkadaşlar şunu diyorum. Video çekmek istiyorsanız sessiz bir ortamda çekin arkadaşlar. Hadi devam edelim. Şu zombi de tövbe ya. Düş lan. Hah. Hadi hadi hadi. Oh çok iyi geçtim aradan. Mis gibi çikolata. Hop. Bas! Bas, bas, bas gaza aşkım, bas gaza. Çünkü derden Hadi. Başlasın. yüz ellinci gün. Artık son evimiz olsun arkadaşlar şimdi. Ya şu zırh da nasıl kesiyor zombiler. Bak üstüme düşmeyin ya. Aynen arkadaşlar, dediğim gibi az önce. Ya bu ablam var ya arkadaşlar, videomun içine etti. Sessiz bir ortam istiyorum. Ablam videomun içine etti. Sonra diyorsunuz ki Hanifi videom bok gibi olmuş. Ne yapacağım ben şimdi? Siz de video çekmek istiyorsanız sessiz bir ortamda çekin arkadaşlar. Ailede fotoğraf çekmeyin. Dü dü. Eski kanalımda arkadaşlar böyle sessiz ortamda değil, sesli bir ortamda videolar falan çıkıyordum. Tamam, onu atalım ya. Ya olsun. İster sessiz ortam, ister sesli bir ortamda video çekelim. Eski kanalımda sesli ortamda çok fazla çekmiştim ama bundan ne çekeyim, ne olacak yani. Ee... Benden de çok iyi şoför olur ha. Abi süper. Abi yüzle gidiyor. Abi disco disco disco. Disco. Hadi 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 hadi. Şansına şansına şansına. Evet. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biraz saçma bir video oldu ama herkese görüşmek üzere ve hoşça kalın.